Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine duvar kağıdı yapacağım. Ben bir tane yaptım. Gördüğünüz gibi şurumu falan ekledim. Kalbi ekledim. Şimdi hadi videomuza geçelim. Bir tane Burada Pinterest. Pinterest basıyoruz. Burada duvar kağıtları yazdım. Böyle çıkıyor. Alta neyse yükleniyor. Şöyle var. İstediğinizi alacakları siyah. Vallahi. Evet. Yükleniyor. Eee, ne yapıyor? Havalı mı? Heh. Evet. Ya ben bir şey almıştım. Ne almıştım? Hmm. Evet buldum duvar kağıtları. Basalım. Telefonum üstü de kirli. Dokunma şu telefona. Ana bunu yapalım. Şuradan basıyorsunuz şuna. Görüntüyü indir diyorsunuz. Evet. Burada da bir şey var. Aa, çok güzel bunlar. Telefonuma dokunma. Şunlara bir bakalım. Parmağını buraya koy. Koydum. O gözünü telefonundan çek. Ana. Ben de yazacağım. Medine isimli. Küstüm ben. Ben küstüm. Benim ismim yok. Benim ismim yok. Evet. Dokunma şu telefona. Dokunma şu telefona. Hmm. Ne Zeynep yazılı? Telefonuma dokunma, bunu da indireceğim. Görüntü indir. Hmm. Suç, suç üstü yakalandın. El alemin o telefonu sakince yerine bırak. O bunu da Za yüklemeler yok, gerek yok. Bazen gülüp geçmeli. Oo, şu duvar kağıtları. Hmm. Telefon şarj oluyor. Çıkartmayın şarjdan. Bu da yükleyin. <laughs> Umut hep vardır. Telefonuma dokunma. Telefonu açtın, aferin. Şimdi geri kapat. Sakince telefonu onu olduğun yere bırak. Bunu kapatır mısın? Bak oraya gel gelmeyeyim. Bakayım başka isimler yazıyor mu? Ayşe var. Büşra var. Kafadar ayılar. Şükrü'nün duvar kağıdı. Niye hep Zeynep var? Bla bla. Telefonumu bırak. Sıkılmaktan sıkıldım. <laughs> Bakın ben bunu aldım. Almıştım, istedim. Açım aç aç yemek verin bana.
Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hmm, fotoğraflar. Bende galeri yok maalesef. Ee, gördünüz mü yüzümü? Neyse oraya gezelim. Şimdi hangisini yapacağız? Şunu silelim şöyle. Hey, ben orada yoktum, tamam mı? Ee, evet arkadaşlar geldik şimdi hangisini yapalım? Şu telefona dokunma, şu telefona. Dokunma şu telefona. Evet, düzenle. Hayır istemiyoruz. Lan bu ne? Yok, geri haline getir şu telefonu. Böyle güzel. Biz buna ne ekleyeceğiz? Düzenle diyelim. Pembe. Evet, şöyle bir kalp çizelim. Ay tabii. Şimdi küçük bir buraya bir tane kalp bırakalım. Püh, geri geri temizlen. <laughs> Ay çok yaptım valla. Ha, şu kenara yapsam olmaz mı? Olmuyor. Normal temizle. Hürmetin. Burada beyaz bir kalp. Beyaz kalp yokmuş. Biz de siyah kalp koyarız. Ne varmış? Ama bu kalbi nereye koyacağız? Çıkıp büyütelim birazcık büyüt. Bırak şu teli büyüt. Hmm, fosforlu kalemi geçeyim. Ya. Niye kalbimi aldınız? Bitti. Evet. Şimdi buraya bir tane panda da koyalım. Tamam, bitti. Evet, şimdi bunu arkadaşlar ben de farklı şuraya basıyoruz. üç noktaya sizlere böyleyse. Giriyoruz yana. Burada kullana basıyorum. Sonra duvar kağıdı gördüğünüze göre oluyor. Dokunma şu telefona. Evet. Dokunma şu telefona. Dokunma şu telefona. Hı. Evet, görüşürüz canlar. Öptüm. Ama öncelikle kanalımıza abone olun. Bay bay.